Yakın tarihimizin ve siyasetçilerimizin şuurunda, vicdanında, yine milletimizin vicdanında bir hançer gibi saplanmış bir siyah beyaz resim vardır. O resim işte tam da bu adada oluştu. Ve buradan yürüyerek merhum Menderes'i aldılar, İmralı'ya götürdüler. İpe yürüyen bir başbakanın hazin bir bakışı, arkaya dönerek bakışı, işte milletin şuuruna bir hançer gibi saplanmıştır. Ve ondan sonra gelen bütün siyasetçilerimizin şuurunda, zihninde bu resim sallanmış ve bir dehşet refleksi uyandırmıştır. Dolayısıyla siyasetçinin o şeref kürsüsünden ipe giden yolu çok kısaltmıştır bu. Ve bizim birçok başbakanımız cebinde ipiyle dolaşma refleksiyle siyaset yapmıştır. Bu vesileyle önce Adnan Menderes'i, merhum Adnan Menderes'i ve arkadaşlarını saygıyla yad ediyorum. Onlar bu mücadelede ölmediler. Onlar milletin gönlünde, kalbinde sonsuza kadar yaşayacaklardır. Ama o hüzünlü bakış aslında millete bir bakıştı. Millete bakışın ötesinde kırılmış, dökülmüş demek demokrasimize bir bakıştı. Ve biz bu kırılmışlığı çok yaşadık. Her 10 yılda bir, aşağı yukarı 10 yılda bir, farklı darbeler, muhtıralar, ayarlamalarla hep o günün iktidarları değil sadece, o günün partileri değil sadece, o günün partilerinin başında, iktidarın başında olanlar da değil. Asıl millet mağdur edilmiştir. Defalarca mağdur edilmiştir. Ve biz o süreçlerde nice başbakanlarımızı, siyasetçilerimizi, bakanlarımızı hapislere attık, zincir bozanlara yolladık. Nice denizlerimizi ipe yolladık. Nice dal gibi gençlerimizi, dağ gibi gençlerimizi yine ipe yolladık. Ve bugün buradan baktığım zaman bu kırılmış demokrasinin içerisinden nasıl bir büyük mücadeleyle her adımda daha ileri giderek buralara kadar geldiğimizi ve bugün Yassıada'da bir büyük bir evrimle, büyük bir dönüşümle bu adaletin katledildiği bu adadan bir demokrasi ve bir özgürlük adasına ulaştığımızı heyecanla görüyorum ve milletin heyecanını da böylelikle buraya taşımış oluyoruz. Tabii bu Darbelerin bir tanesinde de ben bir tanık olarak bulundum. Bugün de bu şekilde yine burada bir tanık olarak 28 Şubat'a da kısaca değinmek isterim. Çünkü 28 Şubat'ta yine bir dehşet senaryosu yazıldı, bir korku imparatorluğu kuruldu ve bu çerçevede gördük ki birçok kurumlar fişlendi, insanlar fişlendi, üniversitelerde ikna odaları kuruldu. Evlatlarımız, özellikle kızlarımız eğitim hakkından mahrum edildi. Bununla kalınmadı. Mecliste ikna odaları kuruldu ve milletin çoğunluk olarak gönderdiği iktidar olabilecek çoğunluk azınlığa bir başka irade eliyle çevrildi. Ve sadece bununla da kalınmadı. O meclisteki ikna odalarında tek tek milletvekilleri sözle ikna edilerek, bir takım imkanlar verilerek, bir takım korkular sarılınarak bu milletin meşru iktidarı yok edildi. Azınlığa çevrildi. Ve bütün bunlardan sonra partiler kapatıldı. Merkez sağ bu süreçte ilk önce parçalandı, sonra yok edildi. Kapanan partilerden sonra ayrıca tanklar yürütüldü ve sonra da denildi ki bu bir postmoderndi, darbe değildi. Şimdi ben orada yaşamış bir tanık olarak yine gençlerimize sesleniyorum. Bu gerçek olarak bir darbeydi. Tam anlamıyla bir darbeydi ve burada tarihe bu notu düşmek istiyorum, özellikle gençlerimizin huzurunda. Bu söze son darbe dendi ama son değildi aslında. Sonra yine gördük ki çok yakın tarihimizin çok bence yüce bir mücadelesi başladı. E-muhtıralarla, daha sonra da 15 Temmuz'la bunu gördük. Burada ilk defa iktidarlar dik durdu. O zamanın başbakanı, sonraki cumhurbaşkanı dik durdu. Ve 15 Temmuz'da aslında hedef alınan milletti, hedef alınan cumhuriyetimizdi, demokrasimizdi. Meclisimiz bombalandı ve Cumhurbaşkanının bizzatihi kendisi ailesiyle birlikte hedef alındı. Kaçtı dediler, kaçtı dediler, yok oldu dediler, millet dondu. Düşünmek dahi istemiyorum sonuç ne olurdu eğer başarılı olabilselerdi ama bütün engellere rağmen o indi. Şimdi indiği gibi indi. Ara verelim.
15 Şubat, 15 Temmuz aslında çok büyük bir mücadelenin sonunda Cumhurbaşkanı İstanbul'a indi ve milletini meydanlara davet etti. Öylesine bir davetti ki bu, millet koşa koşa gitti ve tankların önünde durdu. Çıplak elleriyle durdu. İşte bunu bütün milletimizin, özellikle gençlerimizin duymasını istiyorum. Burada vesayetin ve darbelerin bittiği anının müjdesini aldık biz. Ve oradan bugün tekrar görüyoruz ki çok geniş bir kitleyle birlikte bir kutlu yürüyüşü gençlerimizle birlikte bütün ayrışmaları ve farklılıkları bir yana bırakarak bir büyük demokrasi mücadelesinin sahibi olarak birleşerek tek vücut götürürsek bu ülkeyi çok daha ileri demokrasilere, standarda yüksek demokrasilere birlikte taşırız ve bu ülkeyi muasır medeniyetimiz daha da üstüne götürerek sürdürülebilir bir gelişmeyi hep birlikte yaşarız. Kutlu olsun, bütün milletimize kutlu olsun. Bu büyük yürüyüş milletimizi bütünleştiren büyük bir güç olarak arkamızda daima demokrasinin gücü olarak bir meşale gibi yansın. Umudum budur, dileğim budur.